Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin 42. bölüm ve ikinci fragmanı gelmiş oldu. Sizler için mükemmel fragman karelerini paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, fragmandan da gördüğünüz gibi Sen Çal Kapımı dizisinin 42. bölümünde artık Serkan Bolat kendi çocuğunun Kiraz olduğunu öğrenecektir ve bu tatlı çocuğun Eda ve Serkan'ın çocuğu olduğu ortaya çıkacaktır. Ve muhteşem görüntüler yine her zamanki gibi gelmiş oldu. Ve dizi oyuncularımız yine her zamanki gibi bir numara çekimlere tüm hızıyla devam ediyor. Ve muhteşem kareleri de sizlerle paylaşmış oldum. Umarım sizler de beğeneceksinizdir arkadaşlar. Ve ikinci fragman karelerini sizlerle paylaştım. Hoşça kalın.